Arkadaşlar selamlar. Konya'ya gidiyorum. Yolda çok sıkıldım dedim, bir konu vardı. Yol tutuş geliştirmeleriyle alakalı lastik olsun, jant olsun, spor yay olsun, işte kodlamalar, ESC falan olsun. Bu araba üzerindeki deneyimlerimi aktarsam faydalı olur diye düşündüm. Aslında geçtiğimiz kilometrelerde yapsam bunu daha iyi olurdu. Hep böyle kıvrımlı yerlerden geldim. Öncelikle bu araç Golf 7 standart Comfortline, üzerinde 16 inç jantlar vardı, manuel vites falan. Aldıktan sonra tutuş, virajların daha keyifli hale gelmesi diyelim. Burada yaptığım ilk şey şurada kar yerinde ayarlarda buraya ESC Sport kodlatmak. Neden? Çünkü ESC etkinde ya inanamazsınız. Volkswagen grubunun bu ESC 10 yazılımı o kadar kötü çalışıyor ki. Aslında bir yandan da iyi çalışıyor ama kim için ne için? Yani daha kaymadan kayabilir diye müdahale etmeye başlıyor. Yani arabayı çok baltalıyor, sıkıyor, yolda tutuyor falan. Daha ortada hiçbir şey yokken yapıyor bunları. O yüzden ESC Sport ve kapalıyı kodlattım. Kapalı da çok kullanmayı tercih etmiyorum çünkü ESC Sport yetiyor hakikaten. Onda da XDS diye bir sistem var. İşte gaza basınca kilitli diferansiyel varmış gibi iç tekere fren yapıyor, arka tekere ufak frenler yapıyor ama çaktırmadan yapıyor. Onlar falan kullanışlı onu, yani gazda içeri alabiliyorsunuz. Hakikaten bu olabiliyor. Yani yardımcı olabiliyor size. Onun dışında çok öyle bir müdahalesi yok yani. Öleceğiniz zaman falan tutar yani. O noktaya kadar da zorlamadım. Şasi de çünkü çok dengeli olduğu için. Önüme atlamazsan sevinirim ya. ESC Sport'tan sonra ben spor yay taktım bu arabaya. Hankook Ventus Prime lastikler vardı. Spor yayın etkisini anlatayım. HR spor yaylardı. Santimini hatırlamıyorum. Ne kadar bastı umurumda dediği zaten. 3,5 santim mi 4 santim mi ne? Piyasada bulabileceğiniz en sportif yay. Yani konfor kaybı fazla oluyor. Bilginiz olsun. Onları taktıktan sonra sürüş karakteri nasıl değişti? Konfordan başlayayım o zaman. Böyle düzgün yollarda, şu an 18 inçler var üzerinde bu arada. İlk taktığımda 16'lar vardı. Onu anlatarak başlayacağım. Düzgün yollarda falan hiçbir sıkıntı yok öncelikle. Ama bozuk yollara falan geldiğiniz zaman biraz gergince çalışıyorlar. En kötüsü şeyde oluyor. Yol böyle dalgalanır ya, dalgalana dalgalana giden yollar olur. Oralarda zıp zıp yani, hani araba yerinden ayrılmıyor. Spor yay işini kesinlikle yapıyor orada ama içinde ben hareket ediyorum yani. Öyle bir dezavantajı oldu onun. Ama yol tutuş konusunda çok keskinleştirdi. Arabanın yatmalarını azalttı. Özellikle U gibi yerlerde böyle masa gibi oldu araba. Yani çok tez canlı bir şekilde hareket etmeye başladı. Bileyim, daha hızlı virajlarda illa U dönmek zorunda değiliz. Mesela şurayı şöyle dönüyor gibi düşünün.
Sallıyorum hani 120 falan dönülebilecek bir yer. İleride de radar varmış. 120 falan dönülebilecek bir yerde tepkileri hakikaten şey, yani rayda döner gibi dönmeye başladı. Ama şu sıkıntısı oldu tutuş konusunda, çok keskinleşti araba. Ne demek bu? Spor yay yokken kafama göre çeviriyordum, zart zurt giriyordum. Nasıl olsa ESP arkayı kaydıracak, bir şey yapacak, tutacaktı. <laughs> Ama spor yay taktıktan sonra o artık keskin. Yani dönmezse dönmeyebilir araba hakikaten. O toleransını çok azalttı diyeyim. Bu arada stok halinden de bahsetmedim. Bu araba stok halinde ESC Sport'u kodlattığınız anda arkanın ne kadar kaydığına inanamayacaksınız. Arkası durmuyordu. Bu spor yay onun da toparlanması için çok etkili oldu. Yani arkası daha sabit istediğim zaman gelmeye başladı diyebilirim o konu hakkında. Bir de kafadan kayma sorunu stokta vardı, evet. O sorun da çözüldü. Kafa çok daha dirayetli şu an. Spor yaydan sonra jant ve lastik geliştirmelerini anlatayım. Jant ve lastik, şimdi üzerindeki jantlar, buraya fotoğraf koymam gerekecek. MSV jantlar, Ozzy'nin ürettiği, böyle 10,5 kilo mu 11,5 kilo mu? Yani sürüşü çok değiştirecek yakıtsal olarak en azından bir jant değil. Hafif jantlar epeyce. Üzerine de Goodyear Eagle F1 asimetrik koydum. Güzel lastikler onlar da. Yağmurdaki tutuşu falan bayağı beğendim. Bu ikisini taktıktan sonra konforda spor yay kadar bir fark yok. Biraz daha kayıp var ama hani şeyde 16 inç lastiklerle spor yayla kullanırken yolda küçük şeyler olur ya. Küçük küçük hareketler olur. Polis çevirecek şimdi bizi. Dur şurayı atlatalım da. Çevirmedi. Nerede kaldık? Küçük küçük hareketler olur dedim yolda, şehir içi yollarda mesela. Onlar da 16 inçte yoktu, geçiyorduk. Şu an 18'de biraz var artık onlar. Ama şey olmadı yani, çok endişelenmiştim başta. Hani araba masa gibi olacak, <laughs> takır tukur gideceğiz her yere diye. Şu an gördüğünüz gibi bayağı normal. Yani düzgün yolda gayet normal gidiyorum. Şehir içinde de çok sıkıntı yaşamıyorum. Bozuk yollara denk gelmediysem dediğim gibi. Yol tutuşu olarak jant ve lastiği koyduktan sonra ne fark etti? Eski lastiklerim biraz eskiydi. Tabii onun etkisi olabilir anlatacaklarımda ama yani aralarda dağlar fark oldu. Yani spor yayla kazandığım tutuş kadar, hatta belki daha fazlası lastikten geldi. Çok dengeli, tren gibi rayında gidiyorum. Lastiğin bir özelliğini sevmedim. Aslında benim için iyi oldu ama yani öyle olmasa da iyi olurdu. Çizgi tutarak gittiğiniz zaman gayet iyi çalışıyor ama tam potansiyelini çıkartmak için lastiği bayağı ısıtmak lazım. Çok zorlamak lazım. Onlara da ben girmek istemiyorum. Ben lastiği kullanacağım belli ki birkaç yıl daha. O yüzden o çizgide normal, hani kaymadan lastik koruyarak gittiğim kıvamdakini beğendim.
Ama hani şey zorlanabiliyor olsa bu lastik böyle şey yani parçalanma hissi vermeden zorlanabilecek olsa daha iyi olurdu benim için. Çok da bir lastik tecrübem yok. Pilot Sport hiç kullanmadım. O muhtemelen bu karakterde değildir ama diye tahmin ediyorum. Yol tutuş şu an neye benzedi? Bu spor yaylar 18 inç ve altındaki o lastiklerle beraber. Golf GTI kullanmıştım. Çok o ayarda, o tatta yani neredeyse o hızlarda virajlar dönebiliyorum. Antalya'ya giderken Kovada Gölü'nün oradan geçiyorum sürekli. Böyle şey yani. Hiç lastik sesi duymadım. O lastiğin bahsettiğim o tolerans aralığında çok zorlamadan lastiği koruyarak döndüğüm hızlar bile bana çok yetti. Çok güzeldi. Hatta şu an arabam işte 125 beygirlik motor dedim başta. Stage 1 yazılım var ve underpowered bu araç şu an. Hani turbo koysam 200 beygir olsa lastiklerden yola aktarmaktan yana hiç şüphem yok, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle gösterebilirim ya şey. Şu tepkiler o kadar keskin oldu ki baksana. <laughs> Arabanın yatmaları falan azaldı bayağı. <laughs> Bu virajda çok işe yarıyor. Yani yola tutunmasından ziyade ağırlık dengesini orta noktalarda bir yerde tutma, yani arkası ayrı önü ayrı hareket etmiyor. Yani tek bir noktada hareket ediyor gibi oldu otomobil. Bu lastikleri koyduktan sonra şeyi de fark ettim. Bak onu söylemeyi unuttum. Şimdi spor yay 16 inç jantlarla, lastiklerle beraber arkasını hareket ettirmeye devam edebiliyordum. Kontrolsüz değildi, stok hali gibi. Ama hareket ettirmeye devam edebiliyordum. Şimdi bu kombinasyonla işte HR Spor Yay, lastik, jantla beraber şu an arkası sabit. Ön tarafta kafayı ezerek dönebiliyorum. Öyle bir karakter değişimi de oldu arabada. Çok hızlı, yüksek hızlarda dönebildiğim için biraz da şeyi fark ettim. Aslında bu arabanın frenleri öyle tahmin ettiğim kadar da güçlü değilmiş. Yani normalde neydi? Mesela sallıyorum bir tane viraj 100'le dönüyorsun, çıkıyorsun 120 falan oluyor. Ama o virajda mesela artık 130'la dönmeye başlayınca 150 ile çıkıyorsun. Karşında ne olduğunu bilmediğin zaman hani frenleri kullanmak gerekebiliyor bazen. Hani o yüzden bu yol tutuş upgrade'lerini falan yaptıktan sonra ya bütçeniz varsa mümkünse fren de bir geliştirme, kurcalama yapsanız iyi olur. Eğer yoksa da hani ona göre kullanan, araba yol tutuyor diye böyle ya Allah diye her yere girmeye çalışmayın bence. Kısa özet geçecek olursak yol tutuşum şu an gayet iyi, çok beğeniyorum. Hatta motor gücümün, yani arabayı total olarak düşünürsen hızlanabildiğinden çok daha iyi bir yol tutuşu var. Frenler de hızlanabildiğinden daha iyi bu arada, onu şey yapmayayım. Ama böyle hani sonuna <laughs> kadar kullanacağım diyorsanız yol tutuşu problem olabilir. Onun için uyarıyorum.
Konfor konusunda çok kötü değil. Hani orijinal hali bundan daha kötü çok fazla araba sayabilirim. Bu gayet iyi durumda şu an. Dediğim gibi o dalgalanmalar hariç, o dalgalanmalarda hakikaten zıp zıp oluyor sürekli. Yani spor yay işini yapıyor orada mantıken ama konfor için çok ters bir şey yapıyor orada. Durumlar böyle. Son olarak da şeyden bahsedeyim. Ben HR yay tercih ettim. Çünkü hem fiyat olarak ucuz hem de sportiflik açısından daha iyi. Ama konfor sizin için daha önemliyse Eibach ve Vogtland ikilisine bakabilirsiniz. Sportif açıdan da o kadar fark olacağını düşünmüyorum aralarında ama konfor açısından kesinlikle fark olduğunu biliyorum. Hani konfor önemliyse o ikisinden birine tercih edebilirsin. Yollar da çok güzelmiş ha. Burada da EDS var bu arada. Hiç gazlamadın, göstermedin bir şey diyeceksiniz. Nereye göstereyim? EDS var yani.